Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı pazarlarınız olsun. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bizler de iyiyiz çok şükür. Bugün su almaya geldik Çubuklu suyunun gözüne. Mis gibi doğayla iç içeyiz. Bugün sizlere göstereceğim. Su
Kim bağlamış?
Bez bağlamışlar. İyi
Adamlar bağlamış.
Çok güzel arkadaşlar. Doğayla iç içe, su mis gibi akıyor. Ben de şuralardan bir iki hodan kaldirik bakacağım. Şöyle sizlere doğa çiçeklerini, suyun kendi gözünü göstereyim arkadaşlar. Bir hodan bakalım, bakalım var mı? Daha çıkmamış. Soğuk olduğu için herhalde. Yalnız çiçekleri göstereyim. Bu çiçekler bizim köylerde de oluyor arkadaşlarım. Çok güzel. Gazeller falan yerlerde. Hodanlar da var. Daha yeni yeni <clears throat> çıkıyorlar. Hodan da böyle arkadaşlar. Şöyle yine bir kızartmalık olsun alalım. Akşama iftarda kızartırım arkadaşlar. Nasip olursa inşallah. Şöyle arkadaşlar. Çiçekler misler gibi. Buranın üstü Acarlar yolu arkadaşlar. Yoruldum. Doğanın güzelliği arkadaşlar. Şöyle toplayıp şöylece yapraklarından kimileri sarma sararmış. Biz yemedik. Bizler için zıbışları önemli. Şöyle <laughs> biraz topladım. Şöyle buradan da ayıklıyorum. Şu şekil oluyor arkadaşlar. Tabii ki 10 gün sonra daha çok olur. Buralar soğuk gittiği için çok da olmamış. Yalnız bir hafta sonra toplamayla baş olmaz. O kadar güzel olur arkadaşlar. Şöyle.
Biz yeşillikleri çok seviyoruz. Hele de ben çok severim. Zaten videolarımda da görüyorsunuz. Paylaşıyorum. Böyle arkadaşlarım. Kaptan Yusuf bitmedi mi? Kaptan Yusuf bitmedi mi diyorum. Ula köpek de gelmiş he. Köpek var ha yanında. Hasta he. Oy. Vah anam vah. Kıranın eli kırılsın. Hayvana öyle olur mu? Herkes rızkını alır arkadaşlar. Şu kadar topladım. Allah'ım bin bereket versin. Akşama iftarda kızartacağım bunu canlarım. Videolarımı izleyin. Beğeni yapın. Abone olun arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum her zaman. İyi ki varsınız. Tabii ki burada yazın yılanlar da olur arkadaşlar. Çünkü doğanın muhakkak yılanı olur. Bu çiçekler çok çok güzel. Size şöyle göstereyim. Su bahanesiyle buraya geldik arkadaşlar. Suyumuzu da aldık. Bir kızartmalık galdiriğimizi de topladık. Çok şükürler olsun elhamdülillah. Böyle arkadaşlarım, sizlere yine doğadan videolar atacağım. Vallahi komşulara da rastladık. Komşular bize bir poşet verdi, sağ olsunlar, var olsunlar. Değil mi Turpallı?
Ne verdi onlar?
Kaldirik.
Ha, var oldu.
Yoksa ben bunu 2 günde toplayamazdım. Yoktu arkadaşlar. Onlar yerlerini bildiği için bize verdiler. Size doğayı böyle mis gibi göstereyim. Göstereyim. Karşı taraf Acarlar. Acarlov. Oy. Galdiriğimi dökecek. Çiçekler mis gibi açmış be.
Şu büyük bidonlardan bir tanesini ablamlara bırakırım ya. Uzun büyük bidon.
Bırak.
Ondan al.
Bırak. Ha. Sularımızı aldık çok şükür.
O da bagaja sığmıyor.
Tamam, ver ablanlara.
Uzun olduğu için.
Tamam bebeğim.
3 tane var.
Bizim 3 tane mi var?
Ha.
Tamam olsun.
Erikler çiçek açmış arkadaşlar. Doğanın her şeyi güzel. Merucan olacak bundan sonra Mayıs gibi. Merucan da topluyorlar.
Diken ucu.
Diken ucu, evet. Diken ucu Kaptan Yusuf.
Burak kaptan yavaş sür.
Burak Kaptan ince olsaydı şimdi yavaş sür. Dayı yavaş sür. Buraya erik toplamaya da geliriz inşallah.
Erik ağacı mı bu?
Aha. Gerce ağacı. Gerce'de kuş vuruyorlardı. Köylerde tabii ki. Evet.
Ağaca mı geliyor?
Aç aç öyle camı kız oğlum.
Kuş ona mı geliyor?
Evet, ona geliyor gerceğe.
Tanıyıp geliyor.
Şöyle aldık sularımızı. Komşunun suyunu da götürüyoruz. Komşu komşunun külüne muhtaçmış. Öyle mi İsam? Paşa.
Evet, var ol.
Yaşa, var ol. Doğa mis gibi. Doğayla iç içe.
Gel gör, görele.
Gel gez gör. Acarlar, ey gidi acarlar hey.
Subhane, muhabbet şahane.
Evet, subhane, muhabbet şahane.
Hani o adamın evi uzak değil değil mi?
He?
Evi yolu uzak değil.
Şeyde yok yok şeyde ya. Nerede biliyor musun? Hemencek virajlı bir ev var ya, oraya gelir.
Sezerler su.
Ben Sezer su aşağıda. At Sezerler'de.
Yani bizim Çiğdem yolundan gideceğim.
Ha, Çiğdem yolundan gideceksin. Hamsi zaten oradan gideceksin.
Sana şu manzaraya.
Mis. Baksana manzaraya.
Buraya bir tane ev yapacağım inşaatta.
Esrum. Oh, buraya bir iki katlı bir ev yap. Yaşa var ol. Beykoz, Paşabahçe ayağının altında. Köprü. Ey gidi Çubuklu suyu köprüsü hey.
Hey gidi ey. Dili olsa da konuşsa arkadaş.
Ya ya az maz yollara günlerimiz geçmedi oralarda.
Allah'ım. Vah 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 vah.
Yaya arabayla. Ey gidim hey.
Evlat vah.
O da yerde. İkimiz gel. Çok güzel şimdi daha şeyle biçilmez. Gel. <laughs> Araba gider. Seninkiyle. Doğanın güzellikleri arkadaşlar. Bakar mısınız çiçeklere, misler gibi. Oh mis gibi. Çok güzel arkadaşlar buralar. Gezmenizi tavsiye ederim. Burası Mese. Yani Acarlok. Acarlok'un orası Mese. Ondan sonra karşı taraf Acarlar oluyor arkadaşlar. Çam ağaçları bile mis gibi, misler gibi. Bakar mısınız? Oh mis mis mis.
Aa, şehir yoluna geldik.
Hacak şehir yoluna geldik arkadaşlar. Burası biraz köy yoluydu. Şehre indik. Hop. Acar Blue. Hop. Hay maşallah. Ey gidi acarlar hey. Mese evleri.
Evlerde değil. Nereye göster?
Hayır, o doğayı gösteriyor.
Önünü göster daha güzel.
Mese evleri gösteriyor mu?
Ama önünü göstersen daha güzel orayı göstermek.
Tamam. Mese evleri.
Mesa, mesa değil.
Mesa. Kaptan burada Yusuf. Şöyle mis. Şehir yoluna geldik, ne güzel be şehir yolu. Suyun ta gözüne geldik arkadaşlar. Suyu ta gözden doldurduk.
Çubuklu suyun gözü.
Halis sulis çubuklu suyu katkısız. Misler gibi bir su. Gelin görün isterim.
Gel gez gör göre.
Gel gez gör Çubuklu. Aa, şurayı da şöyle bir çekeyim.
Gölü de çek.
Yavaş git oğlum. Burası da göl. Mis gibi bir göl. Oo. Bak be, yazın buralar beter o güzel olur ya.
Çek.
Buralar çok fena olur. Çok güzel parkı falan çocuklar için.
Bakıyor ki anne.
Ya oturma şeyleri. Oturmaya böyle banklar, efendime söyleyeyim. Çok çok güzel. Harika güzel harika.
Çıktık kapatabiliriz.
Kapımız açılıyor. Mis gibi doğa suyu akıyor. Camımı kapat Kaptan Yusuf, üşüdüm. Bu da köprü arkadaşlar. Çubuklu suyunun satış yeri de burası. Sol tarafta satış yeri. Orası da araba sürücü yeri. Ders veriyorlar. Önceden su arkadaşlar şu köprünün altında küçük bir kulübe gibi yer, oradan akıyordu su. Orayı kestiler, şimdi yukarıdan akıyor. Böyle arkadaşlarım. Doğayla iç içeliği bugün geçirdik burada. Böyle arkadaşlar, komşulardan aldım. Ormanda rastladım. Sizlere de dediğim gibi bir kızartmalık var. Önce doğrayıp yıkayacağım. Sonra da haşlayacağım arkadaşlar. Hodanımız artık haşlanıyor. Sonra süzdüreceğim. Unlayıp kızarılacak arkadaşlar. Hodanımız kızarıyor şu an. Kızarma aşamasında.
Galdirik iftara hazır. Kızartıldı. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bize abone olmayı, beğeni yapmayı, izlemeyi unutmayın. Hayırlı iftarlarınız olsun.